Ve şimdi sırada SİBAŞ Gıda Sanayi var.
Firma 25 yaşında bir firma. Söke'de kuruldu. Güzel bir tarafını söyleyeyim. Bizim bu firmayı kurmamıza vesile olan bir Faslı, yanlış duymadınız, Faslı bir beydi. Biz burada gübre ticareti yapıyorduk ve çiftçilik yapıyorduk kuzenlerimle. Faslı Bey geldi, bizi bir şekilde buldu ve dedi ki Söke'de bir bitki var, bunu ihraç edebilirsiniz. Niyetlenir misiniz? Biz dedik ne o? Kapari dedi. Ve 25 yıl önce bir Faslı'nın yardımıyla kapari ihracatına başladık. O beyle ortak olduk. 25 senedir hiç sorunsuz bir kardeşlik ilişkisi oluştu. Kuzenler ve o. Sonra buna domatese ekledik. Sonra 3 çeşit biber ekledik. Şimdi aşağı yukarı 30 küsur ülkeye ihracat yapıyoruz. Ve 5 ürünümüz var. 3'ü biber, değişik cins biberler, kapari ve domates. Kapalı alanımız 12.000 metrekare. Açık alanımız, kullandığımız alan 150.000 metrekare. Bunun 75.000 metrekaresini belediyemizden kiralıyoruz. Gerisi bizim kendi mülkiyetimizdedir. Bizim aşağı yukarı günde 6 tır çıkışımız oluyor. Yani 6 konteyner ihracatımız oluyor. Bunların da içinde %45'i kapari, %40'ı aşağı yukarı biber, kalanı da domates olarak oluyor. Şimdi devamlı çalışan sayımız 160 bin civarında. Bu 160 civarının 160 kişinin 65 kişisi beyaz yakalı. Gerisi mavi yakalı arkadaşlar. Sezonda buna ilaveten gelen malın yoğunluğuna, miktar yoğunluğuna bağlı olarak 150 ila 200 kişiye yakın daha ekleyebiliyoruz. Bunlar mal kabulündeki seçme işlemleri yapıyorlar. Bu işlerde 3 ay, 3,5 ay sürüyor aşağı yukarı. Kapariyi yapan 4-5 firma var. Domatesi yapan, valla yanıltıcı olmayayım ama ondan az değildir. Bu bizim yaptığımız biberleri yapan 5-6 kişi var. Biz bu ürünlerin hepsini yapan galiba yalnız biz varız. Yalnız bu yanıltıcı yine olmasın. Mesela biber yapan beyler onun yanında bizim gibi kapari veya domates değil, işte incir, üzüm, kayısı gibi başka ürünler yapabiliyorlar. Domates yapanlar başka ürünler yapabiliyor. Herkes kendine göre, pazarına göre, becerisine göre, bilgisine göre bir kompozisyon yaratmış.
Size şunu söyleyeyim, biz Almanya'nın çok büyük bir dağıtıcısına, süpermarketine kapari veriyoruz. Giden her konteynerimizden örnekler bağımsız laboratuvarlara yollanıyor. Ve eğer siz oradan bir negatif veya bir negatif sonuç veya bir tenkit alırsanız bu size fatura olarak geri dönüyor.